Rüyalar ne anlam ifade eder? Rüyalar insanlık tarihinin derinliklerinden günümüze kadar uzanan büyüleyici ve gizemli bir deneyimdir. Geceleri yaşanan bu olağanüstü yolculuklar bilinçaltının kapılarını aralayarak insan zihninin sırlı dünyasına ışık tutar. Antik çağlardan itibaren farklı kültürlerde rüyalara ilahi iletişim, geleceği öngörme, kişisel rehberlik ya da sadece zihinsel bir temizlik aracı olarak çeşitli anlamlar yüklenmiştir. Rüyaların ne anlam ifade ettiği sorusu zamanla değişen toplumsal ve bilimsel perspektiflere bağlı olarak farklı cevaplar bulmuştur. Antik Mısır'da rüya kitapları aracılığıyla yapılan yorumlar, rüyaların önemli bir kehanet aracı olduğuna inanılarak gerçekleştirilmiştir. Orta Çağ'da ise rüya yorumları genellikle dini öğretilere dayanarak şekillenmiş ve rüyalar ilahi bir iletişim aracı olarak kabul edilmiştir. Modern dönemle birlikte rüyaların psikolojik boyutu da mercek altına alınmıştır. Freud'un rüya teorisi bilinçaltının rüyalar aracılığıyla ifade edildiğini öne sürmüş ve sembollerin derin anlamlar taşıdığını iddia etmiştir. Jung ise kolektif bilinçaltının rüyaların anlamını şekillendirdiğini savunarak mitolojik sembollerin rüya içindeki rolünü vurgulamıştır. Günümüzde ise rüyaların nörolojik temelleri üzerinde yoğunlaşan bilim, beyin aktivitesinin rüya sürecinde nasıl değiştiğini anlamaya çalışmaktadır. Ayrıca rüya terapistleri ve psikologlar, bireylerin rüyalarını anlamlandırmalarına ve bu deneyimleri günlük yaşamlarına nasıl entegre edebileceklerine rehberlik etmektedir. Rüyalar, insanın zihinsel ve duygusal deneyimlerinin karmaşık bir yumağını oluşturan derin, gizemli bir dünyadır. Her gece uyurken yaşanan bu olağanüstü deneyimler, bilinçaltımızın karmaşıklığına ve üretkenliğine ışık tutar.